Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Hadi beraber. Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder ki, deli gibi sevmek ruhumuza var. Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder ki, deli gibi sevmek ruhumuza. Haydi eller. Lay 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 lay.
Ereğli neredesiniz? Biz buradayız. Her hafta zaten burada müzik şöleni oluyor. Samimi bir ortam. Sonbaharın e, ılımlı bir havasında çok güzel bir deniz manzarası, e, kızıl bir gökyüzü. Enfes. Lütfen sizleri de e, Sanat Sokağı'na bekliyoruz.
Yaz sezonunun son günlerini yaşıyoruz. Bence değerlendirmek lazım bu günleri, bu güzel havada, bu güzel mekanda. Yaz sezonu itibariyle her cumartesi, pazar hem Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin müzik ziyafeti oldu. İlgi ve alaka halkımız tarafından bayağı yoğundu. Kimisi yemeklerini oturmuş yiyor, kimisi çekirdek çitliyor. Çok güzel bir ortam. Hepinizi davet ediyorum.
Aslen Kadıköy doğumluyum. Doğma büyüme oralıyım. Ereğli'ye ilk defa geldim. Bu üçüncü günüm ama hani geldiğimde yolda yürürken denk geldim Sanat Sokağı'na. Öyle müziğin sesine içeriye girdim ama denizin ortamı, müziğin sesi, atmosferi gerçekten hem nostaljik ve çok hoş olduğu için Ereğli'de kalmaya bile karar verebilirim. Bence harika yani.
Memnunuz. Gayet güzel oldu Ereğli için. Farklı bir etkinlik. Zevkle izliyoruz, geliyoruz, katkı sağlıyoruz. Arkadaşlarımızın da burada küçük küçük atölyeleri var. Onlara destek için de buraya geliyoruz. Güzel oldu, memnunuz yani. Devamını bekleriz.
Çok eğlenceli, çok güzel. Halk için böyle bir şeyin düşünülmesi, insanların kafa dinlemesi, böyle bir etkinliğin olması bence çok güzel. Çok eğleniyoruz. Öğrenciler için de güzel oluyor. Bir aktivite, bir sanat mekanı oluyor aslında. Bizler için de güzel. Böyle içeriye tıkılıp kalmıyoruz. Çıkınca yapacak etkinliklerimiz oluyor. Çok güzel bizler için de.
Çok eğlenceli bir aktivite olmuş. Sıklıkla olmasını bekliyoruz. Çok güzel yani. Belediyemizin yaptığı sosyal faaliyetler çok güzel zaten. Öğrencilere yönelik çok fazla faaliyet var. Gayet hepsine katılmaya çalışıyoruz. Daha da faaliyet bekliyoruz.
Bu etkinliklerin devam edilmesi gerektiğine inanıyorum. İnsanlar deşarj olsun.
Vallahi muhteşem. Yani diyecek başka bir şey bulamıyoruz. Güzel yani. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Efendim Sakarya'dan geldik. E, ortam çok güzel, müzik şahane. İnsanlar sıcakkanlı.
Ereğli'yi de çok beğendik. Ee, ortamı da çok beğendik. Müzikler şahane. Gerçekten bu etkinlikler için çok teşekkür ederiz.
Halil Posbıyık'ın yaptığı bu güzelliklerden çok memnunuz.
Biz kızımızla çok mutluyuz. Mutlu musun?
Evet.
Omzumda iz bırakmasın
Ereğliliyim. Etkinliği beğendim. Şarkı çok güzel. Bunlar yani gelinmesi gereken yerler. Şarkılar çok güzel.